iki bin yirmi beş asgari ücret zammında öne çıkan ipucu. Kulislerde dikkat çeken rakamlar konuşuluyor. iki bin yirmi beş yılına sayılı günler kala asgari ücret zammına ilişkin tartışmalar hız kazandı. Milyonların merakla beklediği zam oranına dair ipuçları kulislerde konuşulmaya devam ediyor. yüzde otuz zam ihtimali en güçlü senaryo olarak gündemdeki yerini koruyor. Beklentiler ve belirsizlikler Ocak ayında belirlenecek olan asgari ücretle ilgili nefesler tutulmuş durumda. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayında yapacağı toplantı tartışmalara son noktayı koyacak. Ancak gerçekleşen enflasyon mu yoksa hedeflenen enflasyonun mu baz alınacağı sorusu hala netleşmedi. Merkez Bankası'nın yıllık enflasyon tahminini yüzde kırk dörte yükseltmesi, zam oranı hakkındaki beklentileri de yeniden şekillendirdi. Orta vadeli programa göre yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde kırk bir nokta beş, ancak hedeflenen enflasyon yüzde on yedi nokta beş olarak belirtiliyor. Zam oranı ne olacak? Kulislerde yüzde otuz zam ihtimali ağırlık kazanıyor. Eğer bu tahmin doğru çıkarsa, mevcut asgari ücretin on yedi bin iki Türk lirasından yirmi iki bin Türk lirasına yükseleceği konuşuluyor. Ancak yüzde yirmi beşlik bir zam olasılığı da değerlendiriliyor ve bu oranın birçok kesim tarafından yeterli görülmediği ifade ediliyor. Cevdet Akçay'dan dikkat çeken açıklama. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay'ın yaptığı açıklamalar zamma ilişkin yeni soru işaretleri doğurdu. Akçay, ücret artışlarının beklenen enflasyona endekslenmesinin uygun bir yöntem olduğunu belirterek ileriye dönük endeksleme vurgusunda bulundu. Bu açıklama, beklentileri enflasyon oranlarıyla sınırlı tutma olasılığını güçlendiriyor. Son karar ne zaman? Tüm gözler Aralık ayında yapılacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısında. Resmi açıklama gelene kadar kulislerdeki tahminler ve yapılan değerlendirmeler zam oranı konusundaki belirsizliği artırmaya devam edecek.